Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi günler. Şöyle güzellikle başlamak istedim videoya. Ee, paketlemeleri bitirdim. Hepsini yapamadım, yoruldum. Biraz ara vermek istedim. Bugünlük yeter dedim ve video çekmeye karar verdim. Şöyle şunun güzelliğine, rengine çok güzel. Tam yansıyor mu bilmiyorum. Dün çekemediklerimi dün e, ani bir kararla e, farklı bir yere gittik. Evde olmadığım için de video çekemedim arkadaşlar. Bugün de dünkü çekmediklerimi sizlere şöyle tek tek çekmeye çalışacağım. E, menekşeler var arkadaşlar. E, satışta şöyle e, çiçek boyutu bayağı güzel, büyük, kocaman. Yapraklarından neredeyse büyük çiçekleri var. E, menekşe fiyatları e, aldığım yerde fiyat artışı olduğu için ben de normalde yüz elliden veriyordum. yüz yetmiş beşten veriyorum. Bu seferlik bakalım bir dahaki gittiğimizde de artış olacak mı olmayacak mı ona göre e, artık değerlendirme yaparız. Elimden geldiğince hep uygun vermeye çalışıyorum. Tabii aldığımız yerde e, fiyatlar artış yapınca biz de yapıyoruz. Şöyle boyut olarak hepsi çok güzeller, kocamanlar. Tabii minyatür olanlar da var. Hepsi kocaman kocaman değil. Şöyle. Şunun mesela yaprakları biraz daha küçük. Hepsini tek tek göstereceğim. Ondan sonra e, bunları kaldırıp diğerlerini göstereceğim. Çünkü ayağımın altına kadar çiçek dolu. Çiçek renkleri e, aslında belli ama ben bilmiyorum. Şunun yaprakları çok ama çok güzel. Hepsi Picasso. Şöyle yaprak kenarlarında renklenmeye başlamışlar. Ee, bazıları bayağı belirgin, bazılarında e, henüz renklenme yok. Şöyle e, yaprak uçlarına baktığınızda renk farklılığını göreceksiniz arkadaşlar. Şöyle kıvırcık kıvırcık yaprakları var. Bazen böyle aksilikler oluyor. Çok şükür yaprak <laughs> falan kırılmadı. Böyle arkadaşlar elimdeki menekşeler bunlar. iki, dört, altı, yedi tane burada var. iki, dört, beş tane de burada var. Toplam on iki tane. Şöyle.
Almak istediğinizin e, bana ekran görüntüsünü atarsanız size yardımcı olurum. Bu şekilde e, gösterdiğinizde hepsini tek tek gösterdim. Bu şekilde ekran görüntüsü alarak bana attığınızda size istediğinizi gösteririm arkadaşlar. Bir de şimdi şu anda dikkatimi ne çekti? Bunlar açmış ve ben bunları yeni görüyorum. Şöyle zıp çıktılar. Yani demek ki e, boşa zıp çıktı dememişler. Sabahleyin bir şey yoktu. Siz hangi ara açtınız? Şöyle çok da güzeller. E, bunlardan da arkadaşlar soğanlarından satış yaptım bayağı bir. Böyle yine de dolu dolu tomurcuklar gözüküyor. Evet, bunlar hep tomurcuk. Şöyle. Maşallah güzelliğe. Çok da güzel bir şey. Geçen sene sadece bir tane iki tane mi açtı? Ee, bu sene bayağı birdenbire açtı bunlar. Zıp çıktı diye. Dediğim gibi boşa dememişler birdenbire. Şöyle zamiye var. Ee, şunu bir kaldırayım arkadaşlar. Göstereceğim hepsini tek tek. Şöyle devirmeden, dökmeden. Ee, farklı bir renk. İki çeşit vardı. Biri bildiğiniz yemyeşil olan bir tür. Bir de bu. Ee, hani siyah mı? Siyah değil. Ama e, renk olarak şöyle aradaki geçişlerini görebiliyorsunuz. Böyle koyulu açıklı bir rengi var. Şöyle kök ayrımı yaparım, yumruları ayırırım diye aldım. Bayağı güzel büyük e, bir boyda. E, bir tane aldım çünkü biraz pahalı bir türdü. O yüzden çok almadım. Satılırsa bir dahaki gittiğimde yine alırım diye. E, şöyle arkadaşlar, burada e, sabahleyin eklediklerimiz oldu. Satışını yaptıklarım oldu. E, özelden isteyenlere resim atmıştım. E, böyle kalanlar da duruyor. Şurada iki üç tanesini de, yani şurada üç tanesi e, gelirken bir kaza geçirdi ve e, koptu. Ben de suya koydum köklenirlerse diye. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle elimdeki türleri göstereceğim. Burası da aşırı bir sıcak oluyor. Nefes almakta zorlanıyorum. Şöyle ikişerli ikişerli. Şundan sadece bir tane miymiş? Evet, sadece bir tane.
Şu fırfırlıdan var arkadaşlar. Şöyle. Geçen sormuştunuz. Ee, şu tür çok hoşuma gitti. Aslında bunun rengi biraz daha böyle pembemsi. Şöyle size tam böyle nasıl olacağını atayım. Biraz da tabii ışıkla alakalı renkleri değişebiliyor. Böyle pembeli yeşilli. Yani sarı, pembe, yeşil. Üç rengin güzel bir uyumu olmuş. Şöyle burada ee, şöyle yine hepsi ikişer köklü hemen hemen. Yani bir köklü olanlar da var tabii boyut olarak. Şunlar mesela birerli büyük olanlar. Bazıları ikişerli, bazıları bir bir. Şöyle bunlar küçük, bazıları küçük. Küçük olanlara büyüyünce satarım. Şöyle arkadaşlar fiyatları otuz lira. dört tane alırsanız yüz lira. Yani güzel bir fiyat verdim sizlere. Şöyle bunu Sıdık abla sana aldım. Şöyle kocaman boydalar. Küçük değiller. Şöyle bakın arkadaşlar. Şöyle iki yüz elli lira fiyatı. Ee, bir de şöyle arkadaşlar e, milli var elimde. E, bunları saksılara geçireceğim. Bunlar yine özel tür. Kırmızı yeşil. Bir ara satmıştım. Bayağı güzel bir e, kırmızının etrafında yeşil çerçevesi olan bir tür. E, bunların fiyatı arkadaşlar iki yüzden olacak. Çok ama çok güzel bir tür gerçekten. Özel tür. Şöyle üzerinde çiçeği yok ama çiçeklendiği zaman gerçekten e, muhteşem bir tür olacak. E, almak isterseniz onun fiyatı da iki yüz lira. Tabii elimde e, biraz var. Almak istediğiniz zaman çok alımlarda biraz da fiyatta yardımcı olurum. E, bu da bir şeyin üzümüydü ama ne üzümüydü şu anda unuttum. Şöyle değişik bir tür. Bu da yüz yetmiş beş lira. Böyle dolu dolu güzel bir tür. Şu yenilen bir e, meyve. Yenilmiş, denenmiş. Kesinlikle bir zararı olmuyor. İsmini tam olarak hatırlayamadım. Hatırlarsam arkadaşlar ya da siz bana sorduğunuzda WhatsApp'tan yazarım. Şöyle garantiye alalım. Ee, bir tane kalp kalbe karşı sadece bir tane var. Verigata. Şöyle.
Şundan da arkadaşlar bir tane var sadece. Şöyle çıkartayım. Üç tür pilea. Şu şekilde yeşil olan, sivri yapraklı olan ve yuvarlak yapraklı olan bir tür. Şöyle arkadaşlar üç türün bir arada olduğu bir güzellik. Bu da yüz yirmi beş lira. E, singiyalar var elimde. Şöyle çok güzel fuşya renginde katlı bir tür. E, hepsi yumrulu. Sadece bunda yumru yok. Bunu da ben bilerek aldım. Çiçek açmıştı. Size çiçek rengini göstermek amaçlı. E, şöyle yumrularını da göstereyim arkadaşlar. Bayağı bir artık e, o kadar büyük yumruları var ki şu bardağın şeklini e, görebiliyor musunuz? Artık bardağın şeklini değiştirmiş. Hem çift dallı hem de bol ve büyük yumrulu. Yani bunun içinde bir taneden fazla yumru da olabilir. Şekle bakarsak. E, aldığınız zaman direkt bunun yumrusuyla oynamadan, etrafındaki toprağıyla oynamadan direkt olduğu gibi saksıya dikebilirsiniz. Şuradan da tomurcuk yapmış. Görebiliyor musunuz? Şurada tam e, iki yaprağın arasında küçük bir tomurcuğu var. Şöyle arkadaşlar. Hepsi de bardak şekillerini görüyorsunuz. Bayağı büyük yumrulu ve dibindeki e, dalları görüyorsunuz. Hem üstte bir dal var hem de alttan dal yapmış ve boyuna bakmadan da şöyle e, çok da güzel tomurcuk yapmaya başlamışlar bunlar. Şöyle yumrusunu size şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın. Çok büyük ve güzel bir yumru. Yani şöyle düşünün, hem fide hem yumru ikisi bir fiyat. Normalde sadece bunun yumruları iki yüz elli lira. Ben hem fide hem yumru fiyatını iki yüz elli lira arkadaşlar. Gerçekten çok güzel ve özel bir tür. Alan arkadaşların ki bayağı güzel, bol bol çiçekler açıyorlar. Buradan da Fatma'ya selam olsun. O çok güzel bakıyor. Herhalde yerini sevdi. Bakımını da tam e, güzel yapıyor. Bol bol çiçekler açıyor. Geçen gün hatta e, paylaştım arkadaşın çiçeğini. Beyaz olan şerbetli limon. E, onun baktığı ve büyüttüğü, çiçek açtırdığı bir silingiyaydı. Çok güzel bakıyor gerçekten. Yerini ve konumunu çok güzel ayarlıyor. Şöyle arkadaşlar, bunlar da yine şöyle şunun büyüklüğünü göstereceğim.
Yani kaç dallı bilmiyorum. Sayalım mı? iki, iki, dört, altı, yedi dal var. Şöyle rengi çok güzel arkadaşlar. Muhteşem bir rengi var. Şöyle e, tam da böyle ışıkta yansıyınca daha güzel bir rengi ortaya çıkıyor. Böyle. Bunlar yüz yirmi beş lira arkadaşlar. Bunlar üç tane aldım. Almak istediğiniz, e, almak istiyorsanız kolilerinizi ekletebilirsiniz. E, bu şekilde büyük olarak tabii e, bazılarının dalları üç dallı, bazılarının dört dallı. Şu anda benim getirdiğim galiba en büyük olanıydı. Böyle e, saksısıyla yüz yirmi beş lira. Bunların tanesi otuz lira. Dörtlü alımlarda yüz lira. Bu da yine aynı şekilde arkadaşlar. Şöyle bol dallı gördüğünüz gibi. Bu da yine yüz yirmi beş lira. Şöyle gelelim arkadaşlar begonyalara. Begonyalardan da böyle renk olarak çok güzel, muhteşem renklerde olan türler. Şöyle bunlar iki yüz elli lira. Gerçekten e, fiyat olarak daha farklı, daha pahalı satan yerler de var. Bu şekilde. Bunlar özel tür olduğu için ister istemez fiyatları da e, farklı oluyor. Sanırım üç ya da dört tür mü var elimde? Öyle bir şey. iki yüz elli lira arkadaşlar. Galiba üç tür, evet. Şöyle e, sadece şöyle pilya bir tür. Bu da yetmiş beş lira. Kızılaylar var arkadaşlar. Kızılay fidelerinden de getirdim. Şöyle. Bunların fiyatı iki yüz yirmi lira. Şu elimde iki tane küçük var. Onlar iki yüz lira. Bunların çiçeklerini e, sizlere atacağım. Kızılay fideleri de iki yüz yirmiden birkaç tanesi iki yüz lira. Şöyle kohlera, kırmızı kohlera fideleri var arkadaşlar. Bunlar da yüz yirmi lira. Şöyle elimde iki üç tane var. Şimdi gelelim şöyle güzel doğa çiçeklerinden bu fuşya yapraklı. Şöyle arkadaşlar bakın iki ya da üç gövdeli bu şekilde. Bunlar üç yüz elli lira. Hiç bölmedim. Ee, birkaç gün beklerim. Hani kök ayrımını hemen yapmak istemiyorum. Birkaç gün beklerim. Ondan sonra e, kök ayrımı yap diyenler olursa ona göre kök ayrımı yaparım. Bu da yine aynı şekilde üç yüz elli lira dolu dolu.
Şöyle aldığım türleri göstereyim sizlere. Bu da yine güzel bir doğa çiçeği. Şurada yaprağında bir lekelenme var. İki köklü. Yine bunu da bölmeden birkaç gün bekleyeceğim. Ondan sonra e, isteğe göre hareket edeceğiz. Şurada şöyle kocaman bir e, birkin var. Çok ama çok büyük ve kocaman, çok güzel bir tür. Bu da iki yüz lira. Şunu da çok beğendim. Geçen hafta getirdiğimin daha bir farklısı. Şöyle onunla kıyaslayalım aslında. Şöyle. Şu geçen haftaki. Şöyle renk olarak o biraz daha koyu. Bununki biraz daha pembemsi. Şöyle. Ama bununki bayağı bir koyu bir renk. İkisi de aynı değil. Şöyle bundan da yine iki tane arkadaşlar. Kök ayrımı yapmayacağım. Bekleyeceğim. Bu şekilde. Bu üç yüz elli lira. Yine bu da üç yüz elli lira. Böyle e, tek kök değiller. Şu şekilde de göstereyim size. Şunun sadece yaprak uçlarında bir zedelenme olmuş. Ama e, güzel çalışan bir bitki arkadaşlar. Şöyle bu yeni açmıştı. Şöyle bu da yine dolu dolu. Bu da aynı şekilde iki üç dalı var bunun. Yanılmıyorsam. Bir tane küçük, iki tane de e, normal büyük şöyle yapraklı. Şu birikinde çok ama çok güzel. O da iki yüz lira. Doğa çiçekleri üç yüz elli. Birkin e, iki yüz. E, begonyalar iki yüz elli. Kızılaylar iki yüz yirmi. Şöyle e, iki yapraklı olan var. iki tane küçük. Onlar iki yüz. E, kohleralar yüz yirmi lira. Şurada bir çingene şalvarı var. elli lira. Biraz susamış. E, yaprak güzelleri yüz yirmi beş lira. Buradakiler otuz lira. Bu begonya iki yüz elli lira arkadaşlar. Siringiyalar da iki yüz elli lira. Şu, şuna ne dedim?
Neyse videoda söylemişimdir. Bu da yüz yetmiş beş lira. Ee, bunu da şöyle kalsın biraz. Biraz benim gözüm gönlüm doysun. Ondan sonra e, satışa koyarım. Veya ilk aldım diyene bunu bu şekilde arkadaşlar e, veririm. Biraz pahalı bir tür. Bölmek istemiyorum. Böylece de gönderebilirim arkadaşlar. Menekşeler de yine şöyle yüz yetmiş beş lira. Bugünkü arkadaşlar videomuz böyle olsun. Aslında içeride hiç çekmediğim milliler de var. Ee, şu milliyi de ben e, kendi kendime diye aldım. Yani onun satışını yapmayacağım, üretim yapacağım. Daha önceki senelerde satmış olduğum bir tür arkadaşlar. Burada yine milliler var. Aslında millileri bir ayarlama yapıp e, set haline getirsem iyi olacak gibi farklı türlerden. Biraz buraları boşalttıktan sonra biraz da onlar için ayarlama yapayım. Evet arkadaşlar, kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a Allah'a emanet olun. Bol çiçekli günleriniz olsun. Kendinize çok ama çok iyi bakın.